Hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugün sizlerle birlikte kütüphanemizden i sesimizi öğreneceğiz. Sevgili öğrencilerim, sizlere her harf için bir tane resim veriyorum. İ sesimizi hatırlamak için ise at resmimiz olacak. Atın çıkarmış olduğu i sesi bizim aklımızda kalacak. Unuttuğumuzda bu atı hatırlayarak i sesini birlikte hatırlayacağız sevgili öğrencilerim. Öncelikle i sesini hissetme çalışması yapacağız. Evet, önceki harflerden biliyorsunuz resimlere bakacağız. Hangi resmin görselin içerisinde i sesi varsa yıldızımızı birlikte boyayacağız. Bakalım. İğne. İğne. İçinde i sesi var mı? İğne derken i ile değil mi sevgili öğrencilerim? İ sesi var. Elmamıza bakalım. Elma. Elma. İçinde i sesi geçmiyor. Zeytin. Evet, düşünelim. Zeytin. Tin derken i sesimiz içinde geçiyor. Çanta. Çanta. İçinde i sesi geçmiyor değil mi? Evet, sinek resmimiz var. Sinek. Sinek. Si derken evet içinde i sesimiz geçiyor. Soğan. Bakalım resmimize. Soğan. İçinde i sesi geçmiyor değil mi? Terazimize bakalım. Terazi. Evet, i sesi var mı? Terazi derken evet sonunda ne var? İ sesimiz var değil mi? Makas. Makas kelimemizde de i sesi geçmiyor. Yıldızı boyamıyoruz. Evet, diğer etkinliklerde olduğu gibi sevgili öğrencilerim, i sesimiz başta ise birinci kutucuk, ortada ise ikinci kutucuk, sonda ise üçüncü kutucuğu boyayacağız. İki tane ise hangi kutucukta boyanması gerekiyorsa orayı boyayacağız. Evet, inek bakalım. İnek, inek. Evet, başta var değil mi? İnek başta olduğu için baştaki kutucuğu boyayacağız. Evet, kiraz, kiraz, ki derken ortada değil mi sevgili öğrencilerim? Kiraz. Evet, 2. İ ile başlıyor değil mi? İ, ki, i başta var. Evet, i, ki derken sonda da i sesimiz var. Evet, sürahi. Düşünelim. Sürahi derken sonda var değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, silgiye bakalım. S başta yok. Si derken evet ortada var. Silgi derken sonda da i sesimiz var. Evet, terzimiz var. Terziyi düşünelim. T, t başta yok değil mi? Terzi derken sonda i sesimiz var. İncir, incir. İ ile başlıyor. İncir. Ortada da i sesimiz var. Evet, kirpiyi düşünelim.
K ile başlıyor değil mi? K. Ki ortada bir tane var. Kir, pi derken sonda da i sesimiz var. Şimdi i sesimizin bulunduğu kutucukları ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Mavi renge boyayacağız. Evet, ilk sıradan başlayalım. Bakıyorum burada bir i sesimiz var. Boyuyorum. Evet, burada da bir i sesimiz var. İkinci sırada bakıyorum. Evet, i sesimizi bulduk. Evet, üçüncü sırada devam ediyorum. İ sesimiz burada. Evet, benden önce bulmaya çalışın. Burada bir i sesimiz var. Devam ediyorum. Sonda bir tane daha i sesimiz var. Evet, i sesimiz burada var. Devam ediyorum. Burada bir i sesimiz var. Evet, alttaki satırda burada bir i sesimiz var. Evet, hemen başta bir i sesi. Bir tane daha i sesimiz var. Evet, son satırda sevgili öğrencilerim devam ediyorum. Bir tane de i sesi burada var. Evet, küçük i'leri bulduk sevgili öğrencilerim. Maviye boyadım. Evet, şimdi de büyük i seslerini bulup yeşil renge boyayacağız. Evet, ilk sıradan başlıyorum. Evet, i sesimiz burada. Başka yok. İkinci sıramızda evet burada var. Devam ediyorum. Evet, üçüncü sıramızda burada bir i sesimiz var. Evet, sonda bir tane var. Evet, bir tane i sesimiz burada. Lütfen benden önce bulun. Burada da bir i var. Evet, i sesimiz. Evet, büyük i burada da var. Başka yok. Alt satırda bir tane daha i var. Devam ediyoruz. Hemen başta bir i var. Evet sevgili öğrencilerim. En son satırda bir tane i burada var. Evet, bir tane de burada i sesimiz var. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.